Ağrılar hayatımızın ayrılmaz bir parçasıdır. Bazen uyandığımızda boynumuzun tutulduğunu veya hareket etmekte güçlük çektiğimizi görürüz. Ayağımızı burkarız veya rüzgardan sırtımız tutuluverir. Yaşlandıkça her yerimiz daha da çok ağrımaya başlar. Dizlerimiz vücudumuzu taşımaz hale gelir. Eklemlerimiz sızlar ve bu acılar dayanılmaz bir hal alır. Bizse ağrıdan, acıdan kurtulabilmek için her yöntemi denemeye başlarız. Eski yöntemler hatırlanır, herkes bir çözüm yolu söyler.
İşte karşınızda tamamen bitkisel ve %100 natürel Orjin ağrı ve romatizma kremi. Orjin kremin özel formülünde bitki özleri bulunmaktadır. Bu bitki özleri sayesinde kılcal damarlardaki kan hareketliliği artar ve ağrıların giderilmesine yardımcı olur. Orjin sahip olduğu nanoteknoloji sayesinde cilde derinlemesine ve hızlı nüfuz eder. Çok kısa süre içerisinde etkisini gösterir. Orjin bitki özlerinin mikro ölçülerde birleştirilmesiyle elde edilmiştir. %100 natürel bir üründür. Zararlı kimyasallar, alkol ve uyuşturucu maddeler içermez. Üstelik hiçbir yan etkisi yoktur. Orjin 2 yıldır satılmakta ve binlerce kişi faydasını gördü. İşte kullananlar ve Orjin hakkında söyledikleri.
Benim romatizmam var. Özellikle kış aylarında bileklerimde ve parmaklarımda ciddi sancılarım olur. Orjin ağrı ve romatizma kremini önce bir akşam bileklerime ve parmaklarıma sürdüm. Daha sonra sıkı sıkı sardım. Sabah kalkıp tekrar aynı işlemi yaptım. İkinci günün akşamında hiçbir şekilde sancım kalmamıştı. Romatizmadan kaynaklanan bir rahatsızlığım kalmamıştı. Bilgisayarın başında çalıştığım zaman, uzun süre kaldığım zaman bu omuzlarımda ve sırtıma doğru bir sancı hissediyorum. Yine eve gidip kremimi sürdükten sonra, dinlendikten sonra da hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorum. Sabah kalktığımda dinç bir vaziyette işime tekrardan başlayabiliyorum.
Mesleğim şoförlük benim. Uzun yol şoförüyüm ben. 3-4 gün hep dışarıda olurum ben. Direksiyon salladığımız için hep omuzlarımızda ağrı, pabuçlarımızda ağrı hissederdik biz. Ama Orjin kremiyle tanıştım ben. 1,5-2 ay oldu Orjin kremiyle tanışalı. Geldiğim zaman Orjin kremini kullanıyorum ben akşamları. Çok rahatlatıyor. Hiç ağrı falan kalmıyor.
Ben Gülcan Çelikkol, grafikerim. Sürekli bilgisayar kullandığım için boyun, bileğim ve dirseğimde ağrılar oluyordu. Arkadaşlarımla görüşürken Orjin'le tanıştık. Orjin'le tanıştığımdan beri ağrılarım son buldu. Tavsiye ederim.
Uzun zamandır boyun bölgelerimde, omuz ve bel bölgelerimde zaman zaman ağrılarım yükselmekteydi. Birçok uyguladığım kremlerden sonuç alamadım. Son olarak Orjin kremi denemeye karar verdim. Bu bölgelerimde uyguladığımda ağrılarımın azaldığını hissettim. Bir dahaki uygulamamda tamamen bu ağrılardan kurtuldum.
Dizlerimde ve ayaklarımda romatizma ağrılarım vardı. Orjin ağrı ve romatizma kremini bir ay olarak düzenli kullandım. Şimdi çok rahatım.
Halı saha maçlarımdan sonra dizlerimde oluşan ağrılardan Orjin sayesinde kurtuldum. Kızımla daha rahat oynuyorum.
Orjin sayesinde merdivenler ızdırap olmaktan çıktı.
Orjin krem %100 etkilidir. Dakikalar içerisinde etkisini gösterir ve ağrılardan kurtulmanıza yardımcı olur.